Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Lan kedi gel buraya.
Man, pussy the only thing that's smooth up.
Durun. Kediyi seveceğim. La iki tane oldu.
Man, what exactly did I do in my past life to deserve your stupid ass?
Sevebiliyoruz mu?
This a routine dog.
Allah öldürdüm kediyi.
Do them Vagos look routine? It's a shady ass alley.
Ana. Vallahi istiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Faruk. Bugün sizlerle G T A beşin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız en son Franklin'den tamam.
I'ma have a gentleman calling later, so make yourself scarce.
Ee, Franklin'den buralardaydık. Ee, bir araba çaldık. Şimdi arkadaşımız arıyor.
Franklin!
Şey, patronumuz.
Hey, what's going down, homie? The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
Kapattım. Dükkana gideceğiz şimdi. İş varmış. İşi yapalım. Arabamız. Bu arada geçen bölüm kaza yapmıştım galiba. Temizlenmiş araba. Geceleyin ayrı bir güzel oluyor baksanız ya. Vun. Bu arada G T A beşin indirme linklerini falan aşağı bırakacağım arkadaşlar. Dön abi. İşte Epic Games'te bedavaymış. Onu da bırakacağım ki bu ikinci bölüm ikinci bölümü yayınlayana kadar belki Epic Games'teki bedava süresi bitebilir. Onu bilmiyorum açıkçası. Mouse'la da kontrol edebiliyor. Bakın böyle mouse'la. Hop sağ hop sol.
Man, you suck.
<laughs> Şöyle park edelim. Arabalar da güzelmiş ya. Şu çok güzelmiş bak, şunu, şunu sevdim. Range Rover. Silah milah yok mu abi, ben adam öldürmek istiyorum. Geldik yine şu lanet dükkana ya. Hiç sevmiyorum burayı.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you. So good. Hold me.
Lan uzak dur.
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right?
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month. Huh? Anyway, congratulations.
Ee ne altın verecek lan bu? Ha?
It wasn't easy.
Ben geçiyorum, çok uyuz oldum. Bu çok yalaka herif.
What we waiting for?
Ben bunu var ya. Gel lan buraya.
Magetta up, nigga. Best be.
Çık lan önümden.
Oh, you still rolling with that old raggedy ass hair?
Aç lan kapıyı. Neredesin?
That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
Çık karşıma.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Kardeşim konuşma.
How about you drive?
Oo. Arabamı çıkarmışlar. Özel hizmet.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Yeah, that was him.
Vagoslar.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Nigga, I don't give a It's a reason Simeon
Lan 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 kardeş, atlama öyle. Ölürsün.
This shit. We ain't Girl Scouts.
In your case, I ain't so sure about that.
Bum.
Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have the required surplus of paper and deficiency of brain cells?
Açıl aslanım.
He just put a dub down on this bike.
twenty G's?
With a three G note?
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
Man, this whole setup designed to take drug money.
All right, man.
Bu arada çok kötü sürüyorum ya.
In and out, no
Onu fark ettim. Şöyle az yan verelim.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker. And you love me.
Bu arabanın modifiyeye ihtiyacı var arkadaşlar. Alt yazıları okumuyorum. Çünkü bir yandan oraya bakamıyorum, bir yandan şey yapamıyorum.
Simeon a funny dude though. Uh, it's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
Of!
What the fuck you about?
Ne oluyor lan?
You a psychotic
Frene basınca bir an kamera açısı değişti.
That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship.
Garip bir şey oldu.
The bike should be in one of the lockups down here.
Hadi yine abi.
Should be the story of your life, asshole.
Tamam. Güzel bir yer.
I'm gonna make this look easy. Think this crazy motherfucker wants something.
O bağıran kim? Ha, şu muymuş?
Hey, what's up, homie? You all right?
No, wait, wait, away from me! For Zappo agents!
Uh, yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh?
Valla vururum ağzına bir tane ya.
Drunk ass nigga.
Be cool, nigga.
Hı. Şu sıfatlara bak, sıfatlara. Hayırdır?
Right. Keep it moving, bitch.
Man, I don't like this shit one bit.
Güzelmiş lan şu. Bir tane alacağım ondan.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Lan kedi gel buraya.
Man, your pussy the only thing that's smooth up
Durun. Kediyi seveceğim. La iki tane oldu.
Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass?
Sevebiliyoruz mu?
This a routine dog.
Allah, öldürdüm kediyi.
Do them Vagos look routine? This a shady ass alley.
Ana.
Shit, we in Vespucci Beach.
Vallahi isteyerek yapmadım. Sevecektim, kafasını okşayacaktım.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up.
Hayvan öldü lan.
Got to be in one of these motherfuckers.
Arıyoruz işte birader, ne istiyorsun lan? Al boş.
It got to be this other one. If that wasn't it,
Konuşma. Aç. Bu da boş.
my powers of deduction is telling me it's right there.
Orada değilse senin kafanı ezerim ama açıyorum şu anda. Heh, al işte.
Man, ain't this about a bitch? Man, stop being a pussy, nigga, and grab that Now you're
Lan mevzu çıktı, silah ver.
Get down!
fucking out, fool.
Lan oğlum ben eski şeyim.
Test our luck, homie. See?
Çıkın lan karşıma. Alayınız gelin lan.
Find your bitch ass cover. Shit, on your left.
Dayı sen de gömlekle mömlekle çıkmışsın, bana ateş ediyorsun. Nasıl bir şeysin, mafyasın ya? Gömlekli mafya mı olur?
We trapped down this alley.
Neredesin lan sen?
Motherfuckers on the scaffold is on.
Geber.
Just on the gun. Follow me. Let's get through this.
Kulak G G.
Man, what's a few more of these motherfuckers?
Allah rahmet eylesin dayıcım.
You sure pick the right people to pick a fight with, nigga.
Up there, Shoot that nigga. Bust his ass.
Alayınız gel çıkın lan karşı. Al beynini dağıttım herifin.
Look out. They running on you.
Sen de gel lan, sen de gel. Sen de gel lan.
Get that car, homie.
Ağanız paşanız gelsin oğlum sizin. Ben ağanızı paşanızı ver.
Light them niggas up. Get behind something.
Siye. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Geber, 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 geber. Geber, al işte. Öldük. Yeniden dene.
Blast them putos. Fuck, they must have heard some shit.
Sus valla dağıtırım beynini.
Don't point that shit at me. Shit, on your left. Find your bitch ass cover.
Bum. Oo abi adamlar deşiyor beni.
They got me pinned down. Shoot that gas can.
Bum. Oo.
Now look what you done gone and done. Follow me. Let's get through this. Damn, man.
Tch.
Just when I thought this shit was clearing up.
Şu can çekişen kim?
So much for legit work.
Senin hayatın bitti birader sen.
Up there, to the right. Up there, shoot that nigga.
Yaşaman hata senin.
Bust his ass.
Sen de bir işe yarasan diyorum. Benim elimde tabanca var. Herkesi ben avladım. Elinde Uzi mi ne var? Kimseye sıkamıyorsun.
They coming out that door. How many they got?
Ne haber lan?
They trying to build. Get that ride. Man, fuck this.
Ha. Elemanın boku çıktı orada, haberiniz olsun.
Shoot the gas, homie. Jesus.
Lan vuramıyorum ha.
Good looking, homie.
Öl.
Homie, get down.
Sende sıra. Tabancayı hiç sevmedim. Keşke... Al, beyni dağıldı bunda.
You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
Yaşıyorum.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Man, we only came here for a bite.
Şu güzelmiş. Ben bunu sürecektim ya.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here.
Kaçıyor.
We got your piece with us.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Let's get it.
We really gonna repo after all this bullshit.
Gel lan buraya. Bitirdim oğlum senin. Hayatını bitirdim. Bir geleyim oraya var ya. Ya Lamar sen gelmesen ben kendim gitsem olmaz mı? Ben seni bıraksam burada. Bin hadi bin. Bin.
Let's get him, homie. I want to get paid.
Çıkın lan önümden.
Paid ain't worth shit when you doing twenty-five with an L. We massacred those motherfuckers. Shit.
We need to shoot him off the bike. A couple scratches better than nothing.
Aa orada şerefsiz görüyorum. Şimdi beynini dağıtacağım onun, bekleyin.
Get the...
Ah tek attım lan.
Bye-bye, asshole.
Bir sıktım öldü vallahi. Sen benim arabayı al, ben motor süreceğim. Haberin olsun.
Dog, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocent.
Aa beş yüz bin liram var lan. Nasıl oldu bilmiyorum vallahi.
All right, drive safe.
Hadi görüşürüz. Ha, geçen bölüm videoyu bitirirken mesaj gelmişti ya. Social Club paranız işte oyununuza aktarıldı falan diye beş yüz bin lira. Lan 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 lan. İşte onun parası. Yapacak bir şey yok artık. beş yüz bin liramız var, harcayacağız bir şekilde. Lan senin ben aslında benim hatamdı ama yine de ben karşı tarafa suç atmak istiyorum. Nerede o? Çıkın önümden, sinirliyim zaten. Buna ben modifiye yapacağım. Aslında bütün arabaları modifiye yapmak istiyorum da. Çıkın önümden.
Ne yapıyorsun? Aman o çirkinmiş ya. Onu ben niye çağırdım ki? Ay belim. Ha orada. Ne yapıyorsun lan?
Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally fucking lost.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
We can't repo the assets of a dead man, big sitting cheap asshole.
Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover.
You fucking tell him, you fucking moron!
Sakin ol kanka, her yerin delik deşik oldu zaten. Neyse silahımız oldu artık. Şuradan birinin kafasına sıksam mı? Yok ya, hiç gerek yok. Geç geç. Ve haritaya bakalım beyler, neler var neler yok bu şeyde. Modifiyeci var. Şimdi aslında bir görev daha yapsak mı ki? Hadi yapalım lan, bir görev daha yapalım bugün. Görev günümüz olsun. İki görev, bu görevi de yaptıktan sonra videoyu bitiririz artık.
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about? Something like that.
Excuse me.
Wait.
That boy, I am his mentor.
I wait. I. I.
I am so proud of you.
What do you mean, a mentor?
Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta, some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on, um, uh, Hampstead, uh, off Eclipse. It's an S U V. Huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
Aman kapat la.
It's so good to see you, my boy.
Geçemiyoruz mu?
Hey, good luck in uh, law school, huh? So, Mister Kenneth, were we uh, financing?
Ay. Şimdi yeni bir görev aldık. Göreve gidelim bakalım. Neler verecekler bize. Dön abi şöyle. Uf. Amacım bu değildi. Arkadaşlar ibreyi içeriden göre şey dışarıdan görebiliyor musun? Kapat radyoyu. Boş boşuna tef yemeyelim.
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dawg.
Oh, I am sure. You will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll
Ya geç ya, Allah Allah. Mesaj atmış, okuyalım şu mesajı. Dokümanlara göre babacığının oğlunun garajını kilitlediği söyleniyor. Evin içinde garaja geçmek gerekiyormuş. Motosikletin hala var biliyorum. Beni yine de arkamdan vurma. Zaten yaklaştık. Arabayı buraya park edeyim ben. Hem biraz şu zengin mahallesinde yürümüş gezmiş oluruz. Nedense buraya bir park edesim geldi. Çok güzel göründü gözüme. Yürümek istiyorum. Teyze de köpeğini gezdiriyor. Bunu okşayabiliyoruz mu? Teyze çok tatlıymış. Yok, vurmayacağım. Dayı çok tehlikeli hareketler yapıyorsun bak. Başına bela alırsın, haberin olsun. Dik, ev burası. Burası kapı. Ve buradan göreve başlıyoruz. Allah, bayıldık. La, şuradan atla abi. Ne yapıyorsun lan içeride sen? Ağzını burnunu kıracağım şimdi senin, beklesen. Topuğuna sıksam ne yapar ki? Merak ediyorum. Hop. Geberdi. Şimdiki eve gireceğiz. Garaj burası. Araba içeride. Aç lan oğlum, aç. Açamadı. Şuna giremiyoruz. Arka bah- Arka bahçe. Burada neler dönüyor? Açılmıyor. Burada da bir pick-up var. Çık bakalım.
It's just because you have a massive gaper, bitch.
Allah kahretsin.
Homo, you're dead. Dead! He said I had a massive... Jimmy called me a bitch!
Tried to knife attack me? No one creeps on the gym.
Ya çok konuşmayın oğlum. Nasıl aile lan bu böyle?
Oh my god, seriously?
İninin.
My brother is such a homo. Thank you, coach.
Aha, görecekler.
Ne oluyor lan orada?
You're a real pro, Missus DeSanta. A real pro.
Lan oğlum.
You're a great student. Now just loosen up those hips.
Okay, like this?
Yeah, loosen them up.
Çaktırmadan işi götürüyorlar ha. Helal olsun vallahi.
Follow through. Perfect.
Mis gibi araba. Atla. Hadi ben gidiyorum. Hop.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Tamam abi.
That wagon was so hot.
Ne oluyor lan?
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull. Don't look around. Take me where you're going.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Aa.
A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this business, it look legit to you?
Abi çok kötü sürmeye başladım ben ya.
Look, man, this is just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mister Yetarian, we'll work this out.
Mevzu çıkacak. Silahımı hazırlayayım dur. Tamam oğlum, sakin ol sen de la. Şimdi müzik açayım da bir gevşe. Allah Allah. Çalma lan kornanı. Vallahi vururum. Açılın lan oğlum, kafama dayayacak bir herif var.
It's just up here.
Okay. Stop the car. Pull up.
Çektim.
That the place?
Yeah, this the place, man.
Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself.
Man, you can't be for real.
I look like a fucking joke to you.
Man, fuck my life, man. Fuck it.
Kardeş, herkesin hayatı aynı olacak diye bir kaydı yok. Araba az önce çok hızlıydı. Şimdi camdan gireceğiz diye çok yavaş. Gir lan içeri.
Damn!
Franklin! What the fuck are you doing?
Mister Simmons, it's not exactly how it looks.
Sana ne lan? Sahtekar herif. Adi herif, sen milleti dolandırıyormuşsun.
Job well done. You get out of
Eyvallah koçum.
You motherfucker!
Senin var ya ben var ya senin kel kafanın üzerinde yumurta pişiririm. Sen benim oğlumun arabasını nasıl çalarsın lan? Ha? Ha? Sen kimsin oğlum? Sen o as vurdu lan harbi, iyiymiş. Oğlum bak, beni tanıyor musun sen? Bak benim adım ne biliyor musun? Michael lan benim adım. Ha senin, senin kafanı kıracağım. Aslanım benim. Vallahi helal olsun. Herifin dükkanını darmaduman ettin. Arkadaşlar, o araba güzelmiş. Bunu alacağım ben. Bugünlük videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Şöyle bir yan vererek bitirelim videoyu. Veremiyoruz. Kaldırıma çıktık. Neyse ya. Kendinize iyi bakın işte. Görüşürüz. Bay bay. Şu dayının kafasına sıkayım mı? Sıkamıyorum, yürüyor.
I guess this is how you like it, huh?
Sıktım. Her neyse görüşürüz.